Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Gülten Kayanç. D N A ve genetik kod ünitemizde D N A'nın gizemli ama bir o kadar da büyüleyici dünyasına yolculuk yapacağız sizlerle. Bu ünitemizde canlıların kalıtsal bilgileri nasıl taşıdığını, D N A'yı, D N A'nın özelliklerini, görevlerini, kromozom gen nükleotit arasındaki ilişkiyi, anne babamıza nasıl benzediğimizi, kalıtsal hastalıkları, bunların teşhis ve tedavileri gibi bilgileri bu ünitemizde öğreneceğiz. Hadi bakalım, hazırsanız başlayalım. Ne dedik? Ünitemizin ismi D N A ve genetik kod dedik. D N A açılımı deoksiribonükleik asit demek. D N A bir yönetici molekül. Dolayısıyla da ilk defa hücrenin çekirdeğinde bulunduğu için çekirdek asiti anlamına gelen nükleik asit denmiş. Bundan dolayı ismi deoksiribonükleik asit. D N A ile ilgili ilk modeli yapan bilim insanları James Watson ve Francis Crick'tir. Şimdi hemen kalemimi açayım. Bu bilim insanlarımızın yaptığı modele göre D N A'nın modeli iki nükleotit zincirinin zayıf hidrojen bağlarıyla bağlanması sonucu oluşan sarmal helix yapıdaki moleküle biz D N A diyoruz. Şimdi biraz, buraya güzel çizemedim ama birazdan zaten hazır çizilmiş haline göreceğiz. D N A bizim hücrelerin genetik bilgilerini taşır. D N A'nın en küçük yapı taşına biz nükleotit diyoruz. Yani birden çok nükleotit bir araya gelerek D N A'yı oluşturuyor. Şimdi biz geçen yıl hücreyi, onun içindeki çekirdeği öğrenmiştik. Aslında kromozom D N A'dan da biraz bahsediyoruz yedinci sınıfta. Bu yıl zaten daha detaylı göreceğiz. Hücrenin içinde ne vardı? Çekirdek vardı. Çekirdeğimizde ise kalıtım materyalimiz olan kromozom. Kromozom D N A'nın protein kılıfla sarılmış haline deniyor. Yani D N A'dan biraz daha gelişmiş. Bunu zaten tek tek ilerleyen slaytlarımızda tekrardan ele alacağız. Biraz önce söylediğim iki nükleotit zincirinin zayıf hidrojen bağlarıyla bağlanması sonucu oluşan sarmal, yangın merdiveni gibi kısma moleküle de biz D N A diyoruz dedik. Gen ise D N A'nın parçasıdır. Kalıtsal özellikleri kontrol eden yapılardır. Ve gen için D N A'nın görev birimi diyebiliriz. Nükleotit ise D N A'nın yapı taşı diyebiliriz. Yani en küçük yapısı diyebiliriz. Şimdi biraz önce ne dedik? D N A nükleotitlerden oluşuyor dedik. Peki ya nükleotitin yapısında ne var?
Azotlu organik baz var, deoksiriboz şekeri var ve fosfat var. Bu üç yapı bir araya gelince ne oluşuyor? Nükleotit oluşuyor. Bakın fosfat, şeker ve baz. Ve üçü birleşiyor, nükleotit oluşturuyor. Yani şu üçüne birden biz nükleotit diyoruz. Şimdi nükleotit e, dört tanedir. Yani dört çeşit nükleotit vardır. Bu da eğer baz adenin ise nükleotitin ismi adenin nükleotitidir. Eğer baz timin ise nükleotitin ismi timin nükleotitidir. Eğer guanin ise bazımız e, guanin nükleotiti, sitozin ise sitozin nükleotiti diyoruz. Yani nükleotit ismini şu bazdan alıyor. Baz ne ise o nükleotit ismi oluyor. Burayı temizleyelim. Geçelim. Şimdi zaten söyledik. Azotlu organik baz adenin, timin, guanin ve sitozin dört çeşit ve nükleotit baz ismi ne ise onunla isimlendiriliyor demiştik. Peki ya tüm canlılarda adenin, timin, guanin, sitozin nükleotitleri olmasına rağmen birbirimizden farklı olmamızın sebebi nükleotitlerin sırası ve sayısının her canlıda farklı olmasından kaynaklanıyor. Burayı da geçiyorum. Gelelim kromozoma. Kromozom için dedik ki D N A'nın protein kılıfla sarılmış hali dedik. Yani D N A'dan daha gelişmiş yapı. Şöyle gösterecek olursak X şeklinde ve içerisinde ne var? D N A'mız var. Kromozomun özellikleri var ve bu özellikler sorularda daha önce çıktı. Denemelerde de kitaplarda da karşınıza geliyor arkadaşlar. Bunu bilmemiz gerekiyor. Birinci özelliği nedir? Her canlı türünün kendine özgü bir kromozom sayısı vardır. Örnek verecek olursak tüm insanların, sağlıklı insanların kromozom sayısı kırk altıdır. Bir diğer özelliğine bakacak olursak aynı kromozom sayısına sahip farklı tür canlılar da olabilir. Mesela insan moli balığı farklı tür ama ikisinin de kromozom sayısı kırk altı. İnek, keçi farklı tür ama ikisinin de kromozom sayısı altmış. Köpek, tavuk farklı tür ama ikisinin de kromozom sayısı yetmiş sekiz. Dikkat! Burada tüm canlıların kromozom sayısını ezberlemenize gerek yok. Sadece insan, sağlıklı insanların kırk altı olduğunu bilin kromozom sayısının. Diğerlerini zaten size verir ve şu sonuca ulaşmanızı ister.
Bundan dolayı kromozom sayılarını ezberlemenize gerek yok. Devam ediyorum. Kromozomun bir diğer özelliği kromozom sayısının gelişmişlikle hiçbir ilgisi yoktur. Yeryüzünde en gelişmiş canlı insan iken ve insanın kromozom sayısı kırk altı, basit canlılardan eğrelti otunun kromozom sayısı beş yüz. Dolayısıyla kromozom sayısının gelişmişlikle hiçbir ilgisi yoktur diyebiliriz bu örneğe bakarak. Kromozomlar hücre bölünmediği zamanlarda çekirdekte kalıtım maddesi olarak bulunur. Gelelim şimdi D N A'nın özelliklerine. D N A iki iplikten, iki zincirden oluşan ikili sarmal diyebiliriz. Ve ne yapar? Hücre bölünmeden önce D N A kendini eşler. Her canlının kendine özgü bir D N A'sı vardır ki bunun sebebini de söyledik. Hepimizde adenin, timin, guanin, sitozin nükleotitleri olmasına rağmen sırası, sayısı farklı olduğu için çeşitlilik ortaya çıkıyor demiştik. D N A'nın şekerine deoksiriboz şekeri diyoruz. Bir D N A molekülünde adenin nükleotiti karşısına her zaman timin, guanin nükleotiti karşısına her zaman sitozin nükleotitleri gelir. Bunlar ikili, bunlar ikili partnerdir arkadaşlar. Ve bir D N A'da adenin nükleotidi ile timin nükleotiti arasında zayıf ikili hidrojen bağı varken guanin nükleotiti ile sitozin nükleotiti arasında zayıf üçlü hidrojen bağı vardır. Ve her zaman adenin sayısı timin sayısına eşittir. Guanin sayısı da sitozin sayısına eşittir. Birazdan görseller üzerinde nasıl eşit olduğunu zaten sayarak göstereceğim size. Şimdi bakalım. Biraz önce söylediklerimizi burada gösterelim. Adenin ile timin arasında ikili zayıf hidrojen bağı, guanin ile sitozin arasında üçlü zayıf hidrojen bağı olduğunu söylemiştik. Dedik ki bir D N A'da adenin sayısı timin sayısına eşit. Bakalım sayalım. Adenin nükleotitlerini sayalım. bir, iki, üç, dört tane. Timin sayıyorum. bir, iki, üç, dört. O da eşit. O zaman adenin eşittir timin ve sayıları dört diyebiliriz. Guanini sayıyorum. Guanini sayıyorum. bir, iki, üç, üç tane. Sitozini sayıyorum. bir, iki, üç tane. O zaman guaninle sitozin de üç adet diyebilirim. Ne dedim? D N A'da adenin sayısı timin sayısına eşittir. Guanin sayısı da sitozin sayısına eşittir dedim. Adeninle timin arasında ikili zayıf hidrojen bağı, guaninle sitozin arasında da üçlü zayıf hidrojen bağı olduğunu söyledim. Ama şuraya nükleotit demiyorum. Benim demem gereken yer şurası.
Bir fosfat, beş karbonlu şeker, bir de bazım olacak ki bu nükleotit olsun. Bu adenin nükleotiti, burası guanin nükleotiti, burası, burası timin nükleotiti, şurası ise sitozin nükleotiti diyoruz. Eğer soruda sadece bazı işaretleyip ve size derse ki timin nükleotiti, işte o cümle yanlıştır. Yani şurayı işaretleyip sadece nükleotit diyorsa yanlıştır ki sorularda da bu şekilde soruluyor. Dikkat edelim. Şimdi dedik ki bir D N A'da adenin sayısı timin sayısına eşitse timin sayısı da adenin sayısına eşit. E, o zaman bir sayıyı matematikte kendisine bölersek bir gelmez mi? Yani adenin bölü timin de timin bölü adenin de birdir. Aynı şekilde sitozin bölü guanin ya da guanin bölü sitozin birdir. Çünkü birbirine eşit. Şimdi eşitliğin biri yukarıda biri aşağıda, biri yukarıda biri aşağıda ise o zaman nedir arkadaşlar? Burası bire eşittir. Hatta değer vererek ispatlayalım. Mesela timin, adenin sayısı dört olsun, öyleyse timin sayısı da dört. Sitozin sayısı, guanin sayısı hmm, altı olsun. O zaman sitozin sayısı da altı. E, ona on ne geldi? bir. Dikkat. Şimdi adeninle timin toplamı, guaninle sitozin toplamı her zaman birbirine eşittir diye bir şey söz konusu değildir. Olabilir, olmayabilir. O zaman bana böyle bir değer verdiklerinde ben bire eşittir diyemem her zaman. Olma ihtimali de var, olmama ihtimali de var. Ama şurada kesinlikle bire eşittir derim. Çünkü adenin timine eşitken eşitliğin biri yukarıda biri aşağıda. Guanin sitozine eşitken biri yukarıda biri aşağıda. O yüzden birdir. Ama şurası her zaman bire eşit olmayabilir. Şimdi yine bir D N A molekülünde toplam nükleotit sayısı toplam şeker sayısına, o da toplam fosfat sayısına, o da toplam azotlu organik baz sayısına eşittir. Şimdi bakalım nasıl eşit olacak? Şuradan bakabiliriz buna. Kalemi bir rengini değiştirmek istiyorum. Yeşil yapayım. Şimdi fosfat sayısına bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane fosfatım var. Şeker sayısına bakıyorum. Deoksiriboz şekeri. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu da sekiz çıktı. Baz sayısına bakıyorum. Timin bazı, guanin bazı, sitozin, adenin dört etti. Adenin beş, sitozin altı, guanin yedi, timin sekiz. Baz sayısı da sekiz çıktı. E nükleotit. Nükleotit neydi? Bu üçünün birleşimiydi. bir, iki, üç, dört. E dört de bu tarafta var. sekiz, bir, iki, üç, dört. Burası da ne oldu? sekiz çıktı. Nükleotit sayısı da sekiz. E biz ne dedik, bir öncekine gelelim. Toplam nükleotit sayısı, toplam şeker sayısına, toplam fosfat sayısı, toplam organik sayısı birbirine eşit demiştik. Bu şekilde de ne yaptık? İspatlamış olduk. Hadi bir alıştırma daha yapalım tekrardan. Adeninle timin arasında kaçlı zayıf hidrojen bağı vardı? İkili dediğinizi duyar gibiyim. Evet, ikili. Guaninle sitozin arasında üçlü. Sitozin guanin üçlü, adenin timin ikili, sitozin guanin üçlü, guanin sitozin üçlü, yine üçlü, ikili ve ikili zayıf hidrojen bağları var diyebiliriz. Evet, D N A'mızın bu sarmal hali, bu da açılmış hali. Bu şekilde burada da tek tek nükleotitleri detaylı bir şekilde gösteren D N A'mız var. Şimdi gelelim gene. Gen, D N A molekülü üzerinde bulunan kalıtımsal özelliği belirleyen yapılardır. Kısacası D N A'nın parçası diyebiliriz. O zaman biz kendi aralarında sıralayacak olursak en basit yapıdaki nükleotittir. Onun biraz gelişmişine gen deriz. Biraz daha gelişmişine D N A. D N A'nın da zaten protein kılıfla sarılmış haline kromozom diyorduk. Yani daha da gelişmişine kromozom. Ve bu dörtlü sıra yıllarca çıktı, soruldu arkadaşlar. E, bunlar nerede? Hücrenin çekirdeğinde. E, hücre de çekirdekten daha gelişmiş olduğu için şurası da daha gelişmiş diye sıraya devam edebiliriz. Şimdi burası çıktı, belki buralarda sorulur diye ya da sorulmasa da siz, e, mantıken yorumlayabilin diye ben bu çekirdek ve hücreyi de ekledim. Zaten anonim bir şekilde şurası kedigen diye kodlanıyor. Siz de o şekilde, e, öğrenebilirsiniz. Ama dediğim gibi çekirdek ve hücreyi de ekleyip bu şekilde öğrenmeniz sizin adınıza fena olmaz diye düşünüyorum. D N A'nın görevi neydi? Canlıya ait kalıtsal bilgileri, şifreyi taşıyordu. Hücre bölünmesinden önce kendini eşliyordu ki bu kalıtsal özelliklerin dölden döle aktarılmasını sağlıyordu. Gelelim o zaman D N A'nın kendini eşlemesine. D N A'nın kendini eşlemesi sırasında enzimler yardımıyla iki zincir arasında hidrojen bağı kopuyor. Yani artık tek ipliğe düşüyorlar. Şuradaki zi-, zincirler, e, pardon, zayıf hidrojen bağları koptuğu için. Daha sonra sitoplazmadan, hatta kalemimin rengini değiştirmek istiyorum.
Sitoplazmadaki serbest nükleotitler çekirdeğe giriyor ve bu tek kalan ipliklerin karşısına diziliyor. Daha sonra yeniden aralarında zayıf hidrojen bağı oluşuyor nükleotitlerin ve bu şekilde iki tane birbirinin aynısı, başlangıçtaki D N A'nın aynısı iki tane D N A oluşuyor sarmal ile miktarını iki katına çıkarmış oluyor. Burada görecek olursak ne yapmış? Zayıf hidrojen bağları kopmuş. Sitoplazmadan serbest nükleotitler diğerlerinin karşısına çekirdeğe girip dizilmiş ve tekrardan zayıf hidrojen bağları oluşup tekrardan birbirinin aynısı iki D N A oluşmuş ve böylelikle miktarını iki katına çıkarmış. Şimdi bakalım, e, hataların düzeltilip düzeltilmediğine. D N A zincirlerinde bir radyoaktif X ışını gönderdiğimizde şöyle bir hata olursa, ben adenin karşısına timin geldiği için, timin karşısına da adenin geldiğini bildiğim için bu hata düzeltilir. Ama şu şekilde ben bir radyoaktif ışın gönderdiğimde karşılıklı iki nükleotite zarar veriyorsa bu hata düzeltilemez. Peki ya şu olsaydı, sitozin karşısına guanin değil de adenin gelmiş olsaydı bu hata ne yapılırdı? Yine düzeltilebilirdi. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi bu videomda sadece D N A'yı, D N A'nın özelliklerini, görevlerini, kromozomdan falan bahsetmek istedim. Kalıtım videosunu, kalıtım konusunu bir sonraki videomda, e, anlatacağım. Görüşmek üzere, başarılar diliyorum.